Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Kuzey Kore'nin fırlattığı iki füze Japonya açığında denize düştü. Kuzey Kore bölgede gerilimi tırmandıran bir adım attı. İki yeni bir füze denemesinde bulundu. Güney Kore ordusu, kısa menzilli iki balistik füzenin Japon denizi olarak bilinen doğu kıyılarına doğru fırlatıldığını açıkladı. Füzeler Japonya'nın münhasır ekonomik bölgesinin dışına, Pasifik Okyanusu'na düştü. Kuzey Kore iki gün önce son beş yılda ilk kez olmak üzere Japonya'nın üzerinden kıtalar arası füze denemesi yapmıştı. Kuzey Kore füze denemesi yaptı, Japonya alarma geçti. Denemeye Birleşmiş Milletler, Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya'dan kınama gelmiş, A B D tepki göstermişti. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri ile Güney Kore, ortak hava tatbikatı düzenlemiş ve misilleme olarak kısa menzilli balistik füze denemesi gerçekleştirmişti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplandı. Bu gelişmenin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Pyongyang yönetiminin Japonya üzerinden gerçekleştirdiği denemeyi görüştüğü sırada yaşanması dikkat çekti. Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Linda Greenfield toplantıda Rusya ve Çin'i suçladı. Konseyin iki daimi üyesi, Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Kim Jong-un, A denemeler konusunda koruma şemsiyesi sağlıyor. Nükleer ve balistik füze programı nedeniyle bu ülkeye yönelik konsey yaptırımlarının güçlendirilmesini engelliyorlar, dedi. Toplantı ardından, aralarında Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa'nın da bulunduğu dokuz konsey üyesi ülke, Kuzey Kore'nin füze denemesini ortak bir açıklama ile kınadı. Rusya'nın temsilcisi ise denemelerin nedeninin bölgede Amerika Birleşik Devletleri önderliğinde sorumsuzca düzenlenen tatbikat olduğunu söyledi. Çin'in temsilcisi de A B D'yi suçlayan bir konuşma yaptı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.